Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle Doge'yi değerlendireceğiz. Daha önce çizdim arkadaşlar Doge'deki alım ve satım yerlerini. Ee, aşağıda bin iki yüz on ve bin yüz on alım yerlerimiz arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben bin iki yüz on ve bin yüz on'da alacağım arkadaşlar. Ve bunu buradan aldıklarımı bin dokuz yüz otuz, iki bin yüz ellide satacağım. Şimdi Doge'de düşen kama var. Düşen kamanın hedefleri çok yüksek arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi yukarıları görüyorsunuz. Şu koyu olanlar, ya mavi olanlar, yukarıdakiler hep hedeflerimiz arkadaşlar normalde. Şimdi ben ilk hedeflerde satacağım. Çünkü piyasanın hali biraz sıkıntılı biliyorsunuz. Bitcoin dibi bulana kadar bu şekilde arkadaşlar. Bakın bunda da Doge'de de şöyle bir durum var. Düşen kamanın üzerinde gidiyor arkadaşlar. Yani ne aşağı gidiyor ne yukarı gidiyor. Yani şu aşağı doğru bir yönelme olacaktır. Sonrasında yukarıya yönelip kıracaktır. İki şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Biraz daha büyüteyim ben şu kamayı. Orada bir şey göstereceğim size. Evet. Bakın arkadaşlar. Şuradan aşağı doğru yöneldiğinde şuradan da alabilirsiniz. Düştüğü zaman. Buraya değecek diye bir şey yok arkadaşlar. Böyle de bir şey var. Buradan yukarıya çıkacaktır. Şuranın, bakın oradaki düşen kamayı görüyor musunuz? Siyah çizgi. Siyah çizgiyi kırdıktan sonra değil, buna retestte alın ve buradan hedefe gider. Yani bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Düşen kamanın kırılımıyla birlikte alım yapabilirsiniz. Bunu da bekleyebilirsiniz arkadaşlar. İlle düştüğü zaman alacağım diye bir şey yok. Ben ama yapacağım şeyi söyledim. Düştüğü zaman alım yerleri belirledim kendime. Bu alım yerlerinde ben alacağım arkadaşlar. Buraya da yazdım bin iki yüz on ve bin yüz on. Bunları da bin dokuz yüz otuza kadar taşımayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi yakın hedefler de var. Yakın hedefler için bakalım piyasanın durumuna göre değerlendiririz. Şu an Doge için söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Aşağı doğru bir düşüş bekliyorum. Yani yakın zamanda aşağı doğru düşüş bekliyorum. Alım için bekliyorum yani arkadaşlar. O yüzden şu an alım vesaire yapmıyorum. Sadece piyasanın aşağı düşüp benim alım yerlerime gelmesini bekliyorum. Fiyat ucuz diye asla hiçbir şeye girmeyin arkadaşlar. Herkese bol kazançlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.